Mardin Öğretmenevi olarak tarihi kentte yeni yüzümüzle 5 yıldızlı bir otel konforunda hizmet vermeye devam ediyoruz. 34 oda ve 75 yatak kapasitemizle Mardin'imizin önemli bir konaklama ihtiyacını karşılıyoruz. İdareci, yönetici ve personellerimizle güler yüzlü, kaliteli ve güvenli hizmet sunarak önceki yıllara kıyasla son 3 yıl içerisindeki istatistiklerimizle göz doldurduk. Deprem, pandemi, mülteci akını ve kız öğrencilerin yurt ihtiyacı olarak zamanında Mardin'in yükünü omuzladık. 2023 yılında 2000'i depremzede olmak üzere öğretmen, kamu ve sivil vatandaş olarak toplam 20.000 misafiri ağırladık. Konaklama, etkinlik, düğün ve programlarla binlerce vatandaşımızın uğrak noktası haline geldi. Aynı anda 500 kişilik organizasyona ev sahipliği yaparak son bir yılda 300'e yakın düğün, nişan, yemekli organizasyonlar ve toplantı şeklinde hizmetler sunuyoruz. 2023 yılında otel kısmının bütün bakımı, dış cephe mantolaması bitirilerek bütün ısıtma ve soğutma sistemleri yenilendi. Tadilatta kullanılan malzemelerin ve işçiliğin tamamını Mardin'den sağlayarak bu yönüyle de şehrin ekonomisine katkı sağladı. Yenilenen yeni yüzümüzle herkesin tercih ettiği bir sosyal tesis konumuna gelerek öğretmenlerimiz başta olmak üzere 7/24 vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.